Arkadaşlar evet arkadaşlar evet arkadaşlar Tontiş deprem yapıyor. Her şey savruluyor arkadaşlar. Hayır, sıfır orada geldi, gördüm. Gel. Oh.
Değilim.
Oh.
Değilim.
Oh, yardım edin, yardım edin.
Arkadaşlar Muhammed, Muhammed, Mu Muhammed, Muhammed, Muhammed.
Çıktım. Arkadaşlar çıktım.
Çık çık.
Yaralıyız. Göktuş da burada.
Spiderman bizi kurtardı. Topiko sen mi kurtardın bizi? Evet dostlar.
Evet. Biz ben kurtardım. Vay Topiko abla, sen gerçekten pro bir koalısın.
Bizi kurtardı. Bizi kurtardı.
Evet.
Hadi rokete
Hayır, tekrar deprem oluyor.
Muhammed rokete bin rokete. Bin koyuyorum seni rokete. Rokete bin.
Evet arkadaşlar, roketteyiz.
Arkadaşlar şu an roketteyiz bakın. Küçücük rokete sığdık çünkü bu roketi Papiko abla üretti. Çok büyük.
Ben roketten iniyorum.
Arkadaşlar her an Tontiş karşısında.
Aa.
Şurada uzayda Tontiş, vur ona.
Arkadaşlar içeri geçtim ben. Tontiş'in yanına gideceğim.
Arkadaşlar sığınağa ulaştık.
Arkadaşlar yardım edin, inşallah beni bulurlar.
Muhammed!
Kamerayı al.
Kamera mı? Muhammed bekle bir dakika, çıkarıyorum seni. Bak, gizli sığınağa gitmemiz lazım.
Hangisi? Herkesin kırmızı.
Arkadaşlar şu an sığınaktayız. Ee, Muhammed'in yaşaması için sığınağa geldik. Ve fenerimizi...
Evet. Tontiş pilleri çıkardı arkadaşlar. Dünyanın en güçlü sadık pillerini aldık, takıyoruz.
Sun, sun, sun,
Arkadaşlar çok korkunçtu. Tontiş bizi yemeye çalıştı. Arkadaşlar Tontiş, Tontiş buraya bir şey gönderiyor. Arkadaşlar Tontiş'in dinozoru geldi. Muhammed'i yemeye çalışıyor.
Aa.
Dur ağzının içinde bir panzehir var.
Hayır.
Ah. Ah. Dur öldürücü ışık. Tamam öldürücü ışık. Tamam.
Arkadaşlar Göktuş. Göktuş.
Artık dinozor da bizden.
Göktuş örümcek adam almaya gitti de örümcek adam burada.
Gökte örümcek adam burada.
Ben de gidip geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce Muhammed'i öldürmeye çalıştılar.
Evet.
Bu arada arkadaşlar videolarımızın hepsi tamamen kurgudur. Tontiş'i ne yaptın?
Nasıl öldü ya?
Aa, senin burada ne işin var? Orada hakikaten gözünde bir şey var ha. Videoyu videoyu bırak. Hakikaten gözünde bir şey var.
Arkadaşlar video gizem videosuna döndü. Tontiş'in gözünde bir şey var.
Biz kurgu videosu çekiyorduk, gerçekten gözünde bir şey var.
Bu korku videosu değil bak. Her şey gerçek. De! Gözümde bir şey var.
Hakikaten var lan. Şurayı görüyor musun?
Aynen.
Kamera mı ne? Göz, bir dakika bir dakika. Oyuncaktan gözünde ışık yansılanmaz. Bak mesela Spider-Man'e deniyorum, olmuyor. Gözünde ışık yansılanmıyor ama Tontiş'i gözünde bir şey var.
Aynen. Gelin. Papi Koala'da deneyelim. Papi Koala'nın gözü de aynı Tontiş'in gözü gibi. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. E, Papi Koala'yı deniyoruz.
Evet Papi Koala'nın.
Bakın Papi Koala'da görünmüyor mu?
Evet. Öyle bir şey yok Papi Koala'da. Bakın göstereyim.
Sadece benim, benim yüzüm var. Işık yansılanmıyor. Bakın hatta Spider-Man'de de deneyelim. Spider-Man'de de yok. Hatta dinozora da deneyelim.
Spider-Man'in gözü Dinozorda da yok.
Ama nedense Tontiş'te var.
Evet.
Burada bir ibnelik var.
Evet arkadaşlar, Papi Koala'nın en sevdiği uğur böceğini takıyorum burada.
Arkadaşlar bu Tontiş'te bir sorun var. Gözünü kapatmamız lazım. Birileri bizi izliyor olabilir.
Papi Koala'nın en sevdiği arkadaşı. Gerçek.
Seni sevmiyor mu?
Beni beni birinci seviyor, bu ikinci.
Arkadaşlar şurada bir tane tabaka var. Bu tabakayla o kişi yüzünü kapatacağım.
Böyle arkadaşlar artık Papi Koala'nın. Ya arkadaşlar Papi Koala sırtından yaralandı. Dün video dün Papi Koala'yı Tontiş ısırdı burasından.
Tontiş'in gözünü kapattım bizi. Bizi izliyor olabilir diye Tontiş'in gözünü.
Aa.